Merhaba arkadaşlar. Bugün kakaolu kek yaptım. Bugün size kek tarifi vermiyorum. Ne tarifi veriyorum? Kalıptan kek nasıl çabuk çıkarılır onun tarifini vereceğim. İnşallah beni yanıltmaz ve parçalanmadan çıkar. Ben de yıllar sonra yeni bu yöntemi buldum ve sizinle paylaşmak istedim. Bakalım ne yaptım? İlk önce kalıbımı bir güzel katı yağla yağladım. Daha sonra ise üzerine bir kaşık un dökerek serptim ve çok güzel bir şekilde her tarafına yaydım. Bugüne kadar çeşit çeşit kalıplar aldım, çeşit çeşit yağlar denedim ama o güzelim keklerim hep parçalanarak çıktı. Tadı güzeldi ama şekil berbat. Bakalım şimdi bu kekim nasıl çıkacak? Evet, şimdi kalıbımı alıyorum. Şöyle hafifçe bir sallıyorum. Görüyorum ki kekim hiç bizi zorlamadan çıkacak. Ve ilk önce şu tahtaya çevirmek istiyorum. Süper. Evet, parçalanmadı, görüyorsunuz. Harika oldu. Çok güzel. Şurada tabii ki unlar kalmış. Herhalde biraz fazla un döktüm parçalanmasın diye. Şimdi kekimi sunum kabıma alıyorum. Şöyle. Ben bu tarafını daha çok beğeniyorum. Ama burada parçalanmış biraz. Evet. Harika. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Artık kekimi yaparken böyle kalıbımı önce yağlıyorum. Sonra un döküyorum. Sizler de yapın arkadaşlar. Afiyet olsun tekrardan.